Merhabalar benim güzel ailem. Aleme yeni katılanlar Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, genel bir açılım yapacağım. Ardından da bir tane soru üzerine açılım yapacağım. Genel açılım için kartlara sorularınızı sorun. Bakalım kartlar sizin için neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı için videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteklerinize, videomun aktifleşmesine ihtiyacım var arkadaşlar. Şimdi hemen genel olarak bakalım sorunuz için kartlar size neler söyleyecek. Bu arada arkadaşlar genel kahve falımı Hacer'le Kahve Falı kanalıma yükledim. Oradan dinlerseniz çok sevinirim. Açıklama bölümünde zaten bulunuyor. Evet, gelelim kartlarımıza. Aklındaki soru için öncelikle ilk kartım Kupa Şövalyesi. Yapmak istediğin her ne varsa fevri davranmamanda fayda var. Yeteri kadar düşündüm mü, iyi mi yapıyorum? Bunun gibi birçok soru soruyorsun kendine. Huzurlu ve mutlu olmak istiyorsan geçmişi bir an önce kenara atman lazım. Çok fazla hayal kırıklığına uğramışsın. Çok fazla üzülüp bunaldığın için duygularının peşinden gitmeye korkar olmuşsun. Korkmanın sebebini de sana zaten kılıç üçlüsü kartım söylemiş. Sevgi olarak, ilişki olarak araya insanlar girmiş. Üçüncü faktörler, kandırılmışsın, aldatılmışsın, ihanete uğramışsın, birçok şüphen olmuş, bunlar seni yormuş, bunaltmış. Bu yüzden zaten birçok hayal kırıklığın mevcut. Tekrardan gelelim üçüncü kartıma. Tılsım Prensi. Evet, hayal kurmayı sevebilirsin ama hayallerle değil de hayalleri hayatına, planlarına uydurman gerekiyor. İnişlerin çıkışların seni yormuş, bunaltmış. Amaçlarını ya da hedefine giden yolda aklındaki olayda yapmak istediğini bir kenara koy. Hangisi daha kolay bir bak, ona göre hareket et. Gerçekten para ile ilgili güzel haberler gelecek sana. Yeni fikirlere açık olmalısın. İnsanlarla birlikte konuşup oturup kalkmasını bilen bir yapıdasın. Akıllı bir insansın. Bununla birlikte sorumluluk sahibisin, titizsin. Çoğu konuda ince ruhlusun, cömertsin. Birçok özelliğin zaten gün yüzüne çıkıyor. Evet, gelelim kader kartıma, kader çarkına. Ciddi anlamda deriz ya, kader ördü ağlarını. Hakikaten bazen elinden geleni yaparsın, bir müddet sonra bırakmak lazım bazı şeylere.
Sen de bırakmalısın. Sorumlulukların altında ezilip büzülmüşsün, yorulmuşsun. Hayatında değişimler olacak ama birazcık sabırlı olman lazım. Sorumluluklarını kenara bırakmalısın. İkili ilişkilerde artık birazcık geniş açıdan görmen lazım. Çünkü tek taraflı baktığında üzülen sen oluyorsun. Büyük bir şansın olacak. Bunu yakalayacaksın. Bu şansı iyi kullanmanda fayda var. Aklındaki olayla ilgili karşında birisi var. Aman dikkat. Gerçekten hilekar, yalancı bir insan. Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Sorumluluklarından kaçıyor. Seni izlemekten ve seninle ilgili bir şeylerle meşgul olmaktan da geri kalmıyor. Ne yapacaksın? Ne edeceksin? Kafanı toparlaman lazım. İnsanlardan uzaklaşmış, soğumuş gözükebilirsin. Bırak öyle gözük. Ama bir an önce silkelenip kendine gelmen lazım ki o kafanı toparlayabilesin. İnsanlar da kaybettiğini ne diyeyim, güveni, sevgiyi başka birilerinde aramak yerine birazcık dinginliğe ihtiyacım var. Çünkü neyden vazgeçeceksin, ne senin için, ne değil, kafan çok fazla kurcalanıyor. Ay çok pardon, telefona vurdum. Zayıf ilişkileri tamir etmek istersen yine sana kalmış. Ama ikili ilişkilerde mutsuz olup üzülüp ağlamışsın, nedensiz sıkılmışsın, bunalmışsın, umutsuz, yorgun hissediyorsun. Geçmişle bir bağım var, onu bir türlü koparamıyorsun. Hani saplantı, takıntı haline gelir ya bazı şeyler, öyle diyeyim. Evet, şimdi kartlarımı tekrardan alıyorum. Hemen daha iyi yıkarıyorum. Şimdi arkadaşlar soru sorarak bu açılımı da gerçekleştirelim. Aklındaki kişinin hayatında neler oluyor? Bakalım kartlar neler söyleyecek. Son kartımı da evet. Hemen bakımımıza başlıyoruz. Aklındaki kişi güç sahibi olmak istiyor. Bir şeyleri kaybetmeye asla tahammülü olmayan bir insan. Kazanmayı seviyor. Güç sahibi olacağı bir döneme girecek bu arkadaş. Ve bununla birlikte dengeleri kuracak. İleriye yönelik adımlar atacak. Doğru zamanı bekliyor. Kendi enerjisi çok fazla basıyor ve birinden etkileniyor. Onu yönlendiren abi, baba, arkadaş ne dersen de bir erkek enerjisi söz konusu. Onu yönlendiriyor. Örnek veriyorum, bunu yaparsan daha iyi olur, bu senin için daha iyi olur diyerek bir şekilde onu yörüngesinden çıkartıyor.
Nasıl bir insan biliyor musun? Dostluğu iyi, düşmanlığı da iyi bu insanın. Birden bakıyorsun geleneğine, göreneğine bağlı. İnsanlarla konuşması çok güzel ama sana karşı çok farklı. Ay gene vurdum, çok pardon. İyi bir arkadaş gerçekten. Kafası çok takır takır yerinde çalışıyor. Dediğim gibi birçok konuda da dikkatli olmakta fayda var. Yeni bir adım atacak. Bu insan farklı bir yöne doğru gidiyor. Sıkıntılarından, dertlerinden, bütün her şeyden kaçmak için ya yolculuk yapacak ya taşınacak. Hedefi var kafasında bir hedef, onun için uygun koşulların oluşmasını bekliyor. Şanslı bir insan yani, her ne olursa olsun hani böyle ne denir ona? Verilmiş fırsatlar var ve bunları değerlendirmesi lazım. Adalet bekliyor bir şekilde. Zaferi var, zafere ulaşacak, girişim yapmak istiyor, iş, kariyer olarak engellenmeyen bir şekilde ilerlemesi söz konusu. Yeni bir hayata adım atmak istemiyor çünkü hevesleri kırılmış. Nasıl yani? İsteksiz. Ya hiçbir şey yapmak istemiyor. O kadar çok umutsuz ki, umursamaz daha doğrusu. İlgi olmuş, sevgi kaybolmuş, hani böyle bir şeyleri kaybetmiş, duygusuzlaşmış bu insan. Ha açıkça şu fazla sevgi de bu insanı şımartmış, öyle diyeyim. Amaçsız şu an için kafası nerede, ben ne yaparım, ne ederim. Kendini böyle birazcık salmış, bazı şeyler dediğim gibi umrunda değil. Evet, kariyeriyle, eviyle ilgili birçok planı var ama sadece plan olarak kalmış. Ani bir davranış sergileyebilir bu insan. Dikkatli olmasında fayda var ama hiç de dikkat etmiyor. Birazcık dediğim gibi salmış. Sevginin dozunu ayarlayamadığı için birçok sıkıntı olmuş. Sadece sevgi değil, birçok duygusunun önüne geçemiyor ve bu da hayatında dönülmeyecek sıkıntılara yol açıyor. Negatiflerle dolu kafasının içi. Kart uyarıyor onu. Değnek üçlüsü diyor ki pozitif düşünmelisin. Çabalarının karşılığını o zaman alacaksın. Sana sözü dinlenen birinin yardım edecek. Güvenilir bir insan olma yolunda yeni adımlar atacaksın. Geleceğe yönelik planların var. Yaşadıklarından ötürü sağlığı etkilenmiş, bunalmış, güçsüz hissediyor ama güçlü birinden yardım, destek alacak. Evet arkadaşlar. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Size de sormak istiyorum. Burçların tarot açılımlarını isterseniz yorumlarda bildirin arkadaşlar. Ona göre şekil alalım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Pozitif enerji üzerinizde olsun.